Evet arkadaşlar, makinamızı tanıtıyoruz. Makinamız 7 litrelik 12.000 devir yapıyor dakikada. 1 HP yaklaşık motor gücü var. Çelik bıçak, paslanmaz krom kazan. Şimdi somak eşkisi çekeceğiz. Somak eşkisini döküyoruz. İçine bak, göster. Bak. Döküyoruz somağımızı. Somağımızı döktük. Çekeceğiz şimdi somak. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, somağımız çekildi. Harika oldu. Bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi kimyon, karabiber çekeceğiz. Somak eşkimiz harika oldu, güzel oldu. Kapat bu videoyu.